Perili Köşk. Ömer Seyfettin. Sermet Bey döndü arkasındaki bekçiye. "İşte bir boş köşk daha," dedi. Küçük bir çam ormanının önünde beyaz, şık bir bina, mermerlenmiş gibi göz kamaştıracak derecede parlıyordu. Tarhlarını yabani otlar bürümüştü. Bahçenin demir kapısında büyük bir kiralık levhası asılıydı. Bekçi başını salladı. "Geç efendi, geç. Orası size gelmez." "Niçin canım?" "Demin gösterdiğim evi tutunuz. Küçük ama çok uğurludur. Kim oturursa senesinde erkek çocuğu dünyaya gelir. 12 kişi nasıl sığacağız 5 odaya? Buraya bakalım, buraya. Tam bize göre." Bekçi tekrar kesin bir işaretle, "Burada oturamazsınız efendim," dedi. Sermet Bey gözünü köşkten alamıyordu. Her tarafında geniş balkonları vardı. Temellerin üzerine yaslanmış sanılacaktı. Kuluçkaya yatan beyaz bir nemse tavuğu gibi yayvandı. 20 yıldır çoluğa çocuğa karışıldan beri hep böyle bir yuva hayal ederdi. Sinirli bir aceleyle "Niçin oturamayız?" diye sordu. "Efendim, bu köşkte peri vardır." "Ne perisi?" "Bayağı peri. Gece çıkar, evdekilere rahat vermez." Sermet Bey gözüyle gördüğüne, kulağıyla işittiğine inananlardan değildi. Eliyle sıkı sıkı tutup hissetmeyince bir şeyin varlığına karar vermezdi. Gözle kulak onca yalan kovuğuydu. Yalanlar bize hep bu dört kapıdan girerdi. Ama el, dokunma hiç aldanmazdı. Bütün boş inançlar daima beynimize hücum için gözle kulağa koşardı. Güldü. "Perilerin bize zararı dokunmaz," dedi. Bekçi bir küfür işitmiş gibi Sermet Bey'in yüzüne baktı. "Her giren böyle söyler ama bir ay oturamaz. Senin nene gerek? Haydi burasını gezelim. Anahtarı sahibindedir." "Sahibi kim?" "Sahibi Hacı Niyazi Efendi. İşte şu yandaki köşkte oturan. Haydi anahtarı alalım." "Peki ama..." Döndüler. Sık ağaçlar arasından yalnız üst katının çatısı görünen kırmızı aşı boyalı bir eski eve doğru yürüyorlardı. Yaşlı bekçi yolda beyaz köşkün tarihini kısaca anlattı. 10 yıldır buraya girenler bir aydan daha çok oturmamışlardı. Önce peri görünüyor, sonra büyük büyük taşlar atıyor, en sonunda gelip camları kırıyor. İçeridekilere geceleri hiç rahat vermiyordu. Kiracılardan ikisinin yüreğine inmiş, üçünün evlatları çarpılmış, birisinin karısı 6 aylık çocuğunu düşürmüştü. Gölgelerinde koyunlar otlayan, çiçekli badem ağaçlarının altından geçtiler, kırmızı köşkün yeşil kapısını çaldılar.
Hacı Niyazi Efendi eski bir evkaf memuruydu. Hürriyette tazminat olarak daireden çıkmış, ev alıp satmakla geçinmeye başlamıştı. Ama çok doğru bir adamdı. Yılda belki 100 ev alıp sattığı halde kendi perili köşkünü dıştan gelip Hanya'dan Konya'dan haberi olmayan enayi bir müşteriye satmıyor, Allah'tan korkarım neme gerek diyordu. Köşkünün perili olduğunu hiç saklamazdı. Kapıyı kendi açtı. Bekçi Sermet Bey'in evi gezmek istediğini söyledi. Pekala, buyurun dedi. Önlerine düştü. Bahçeden geçtiler. Hacı Niyazi Efendi sokakta sarı cübbesinin cebinden pirinç bir anahtar çıkardı. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e bu anahtar köşkü de açar dedi. Yürüdüler. Bahçe gerçekten biraz vahşiydi. Bakımsızlıktan ayak basmamış bir dere içine dönmüştü. Köşkün arkasındaki küçük çam ormanında da vahşi bir dinginlik vardı. Sermet Bey ev sahibiyle gezdi. Süslemelere hiç diyecek yoktu. Alt kat bütün mermerdi. Sarnıç, banyo, kuyu, kümes, ahır hepsi tamamdı. Kirası ne kadar? Çok istemiyorum. 180 lira ama 3 yıllığını peşin alırım. Niçin? Bakınız beyim, niçin? Düşmanlarım köşk kiracısız kalsın diye peri filan lafı çıkarmışlar. Birisi girdi mi herkes hiçbir karşılık beklemeden peri propagandasına başlar. Sonunda kiracılar işittikleri yalanı gördük sanıyorlar. Söz gelişi kış ortası köşkü başıma bırakıp savuşurlar. Daha kötüsü çıkanlar da propagandacılara katılıyor. 2 yıl daha böyle giderse malımı ne satabileceğim ne de kiracı bulacağım. Sermet Bey sordu. Köşkünüz ne kadar boş kaldı? Gerçi şimdiye kadar hiç. Ama giren komşuların sözüne kapılır, çok durmaz, ürker, kaçar. Ben ürkmem. İnşallah. Ama 3 yıllık peşin, bu biraz ağır. Ne yapayım beyim? Canım yandı. İsterseniz... Sermet Bey köşkü çok beğenmişti. Hem kirası da ucuzdu. Şimdi 3 odalı kulübelerin yıllığına 300 lira istiyorlardı. Hemen o gün kontratı yaptılar. 3 yıllık kira olan 540 lira peşin verilecekti. Hacı Niyazi Efendi'nin evinden çıktıktan sonra Sermet Bey bekçiye çıkardı. Bahşiş diye bir 25'lik banknot verdi. Bekçi, paranıza yazık oldu efendi dedi. 3 yıl değil, 3 ay oturamazsınız. Görürsün. Görürüz. Hacı Efendi her girenden böyle 3 yıllığını peşin alır ama hiçbirisi bir yaz kalmaz. Verdikleri para da yanar.
Sermet Bey bir hafta sonra kalabalık ailesiyle köşke taşındı. Halis bir zevk sahibiydi. Her gece çalgı çalmak, yemek içmek, keyif, sefa, gırla giderdi. Daima akrabalarından kadın erkek 4-5 konuğu bulunurdu. Sermet Bey gündüz cefa, gece sefa genel kuralını kabul etmişti. Çocukları okula giderdi. Kızını büyük ticarethanelerden birine katip diye yerleştirmişti. Karısı kız okullarında piyano dersi verirdi. Evde çalışmayan yalnız 75'lik anasıydı. O da mutfağa, hizmetçilere filan bakardı. Yemeği gece yarısına yakın yerler, yemekten sonra hiç oturmazlar, hemen yatarlardı. Aradan 15 gün geçmedi. Bir gece aşağı kattan bir çığlık koptu. Hizmetçi avazı çıktığı kadar bağırarak yukarı koştu. Arkada çamların arasında beyaz bir şeyin gezdiğini haber verdi. Sermet Bey, "Gözünüze öyle görünmüştür," dedi. Çoluk çocuk hepsi arka odanın balkonuna çıktılar. Hizmetçinin parmağıyla gösterdiği beyaz hayaleti gördüler. Sermet Bey gözlerini ovuşturdu. "Telkinin gücüne bak," dedi. Karısı, kızlar korkudan sapsarı kesildiler. Büyük kızı, "Ne telkini baba, işte karşımızda görmüyor musun?" dedi. "Görüyorum." O halde telkin ne demek? Buraya girdik gireli peri masallarından başka bir şey işittik mi? Her gelen bir şey söyledi. Şimdi bu etkiyle böyle hepimiz birden olmayan bir şeyi görürüz. Bu mümkün değil. Nasıl mümkün değil? Sermet Bey, hokkabazların nasıl bütün bir tiyatro halkına ceplerindeki saati yanlış gösterdiğini filan anlattı. Gözümüz kulağımızdan giren yalanları görür, dedi. Ama elimizi bu gördüğümüz şeye süremeyiz. Sürdük mü hemen kaybolur. Sonra kalktı, karısının engellemesini falan dinlemedi. Elini görünen hayale sürmek için bahçeye fırladı. Çamlara doğru gitti ama hayal kaçtı, kayboldu. O gece evin içinde Sermet Bey'den başka kimse uyumadı. Artık her gece bu hayali görüyorlardı. Sermet Bey elini sürmeye çıkınca hayal kayboluyordu. Biraz alışır gibi oldular ama bir gece hepsi uyurken müthiş bir sarsıntı köşkü yerinden oynattı. Balkonlara koştular. Bir şey göremediler. Sabahleyin yemek odasının dibinde kocaman bir taş buldular. Sermet Bey'e annesi, Bizi bu köşkten çıkarmazsan sana hakkımı helal etmem demeye başladı. 540 liraya 2 ay oturmak, bu Sermet Bey'in işine gelecek bir şey değildi. Ama gece yarısı büyük taşlar ev halkını uyutmuyor, hepsini heyecan içinde bırakıyordu. Sermet Bey her defasında hayalin üzerine gidiyor, bir türlü elini süremiyordu. Taşların başladığını duyan komşular, daha çıkmazsanız camlarınızı da kırar diyorlardı. Sermet Bey kontratın çıkarken bütün tamirat kiracıya aittir maddesini anımsayarak daha çok canı sıkılıyor, bu cam kırma döneminin gelip çatmasından önce bir şey yapması gerektiğini düşünüyordu. Yavaş yavaş kendi inancı da bozulmaya başladı. Sonunda çıkmaya karar verdiler. Ama başka bir ev bulamıyorlardı. Köşke ilişkin daha bin türlü öyküler işitmeye başladılar. Sözde burası eskiden mezarlıkmış. Mutfağın olduğu yerde 500 yıllık bir evliya yatıyormuş. Sermet Bey atılan taşlara, kırılan camlara rağmen gene hala periye inanmıyordu. Bu peri daima çamlığın içine kaçıyor, orada sır oluyordu. El sürmek için kendisine yetişmek mümkün değildi. Sermet Bey çamlığın içine saklanıp birdenbire perinin karşısına çıkmayı ya da arkasından yavaşça gidip elini sürüvermeyi düşündü. Evdekilerin hiçbiri buna razı olmadı. Seni hemen oracıkta çarpar diyorlardı. Ama Sermet Bey bulanan gönlüne karşın periye, ecinliğe filan bir türlü inanmıyordu. Ertesi akşam koruya gitti. Büyük bir çamın alt dallarından birine bindi. Bekledi. Gece yarısı oldu. Köşktekiler de meraktan uyuyamıyorlardı. Zavallıların balkonlarda gezindiklerini görüyordu. Birdenbire yüreği hop etti. Hayal sökün etmişti. Eliyle dokununca gölge gibi uçup silineceğini kesinlikle bildiği halde Sermet Bey'in dizleri gene titremeye başladı. İçinden ben korkmuyorum ama vücudum korkuyor dedi. Yavaşça aşağı atladı. Hayalin arkasından yürüdü. Şeklinin hatları pek açık gözüküyordu. Yaklaştığını hayal hiç duymadı. Yavaşça elini uzattı. Beyaz cisme dokundu. Hayal birdenbire fena halde ürktü ama kaybolmadı. Döndü. Sermet Bey'i görünce alabildiğine kaçmaya başladı. Sermet Bey dokununca kaybolmadığı için bu hayalin peri falan olmadığını hemen anlamıştı. Peşini bırakmadı, kovaladı. Çamlığın sonundaki alçak duvara dayalı bir tahtaya tırmanırken yakaladı.
Gayet güçlüydü. Hayal, karşı koyma olanağı olmadığını anlayınca çırpınmaktan vazgeçti. Sermet Bey, "Ben sana herkesle alay etmesini gösteririm" diye zavallı Hayal'i sırtladı, köşke doğru sürükledi, bağırdı. "Lamba getirin, suratını görelim." Köşk halkı bahçe kapısına inmişti. İnsanmış kerata, ben dünyada ecinli filan yoktur demez miyim? Hayal bir türlü beyaz çarşafı bırakmak istemiyordu. Sermet Bey zorla çekti, sakalı bıyığına karışmış Hacı Niyazi Efendi'yi görünce şaşırdılar. Çaresiz yüzünü göstermemek için elleriyle örtüyordu. Arkasındaki şam kumaşlarından gecelik entarisi yırtılmıştı. Sermet Bey bir kahkaha attı. Kızlar, çocuklar alkışladılar. Büyük hanım, "Niçin ümmeti Muhammed'i korkutup deli ediyorsun a efendi?" dedi. Sermet Bey, "Onun sebebini ben bilirim" yanıtını verdi. Sonra büyük kızına hokka kalemle yazıhanedeki kontrat kağıdını getirmesini söyledi. Hacı Niyazi Efendi donmuş gibi sorulan şeylere hiç yanıt vermiyor, hep yüzünü karanlıklara çeviriyordu. Kontrat kağıdı ile hokka kalem gelince Sermet Bey, "Haydi bakalım, al eline kalemi, yüreğine indirdiklerinin, düşürttüğün çocukların cezasını görmek istemiyorsan hemen söylediklerimi yaz, imzayı bas" dedi. Hacı Niyazi Efendi can havliyle kalemi kaptı. Sermet Bey'in sözcük sözcük söylediklerini duraksamadan yazdı. Kiracım Sermet Bey'den köşkün 6 yıllık kirası olan 1080 lirayı peşinen aldım. Ha şöyle, imzasını attı. Beyaz örtüsüne bu kez yarım bürünmüş olduğu halde her gece akıl almaz biçimde yok olduğu yana gitti. Sermet Bey'in 2 yıldır köşkte oturabildiğine herkes hayret etti. Komşuları Hacı Niyazi Efendi'ye, "Galiba senin evin ecinlileri başka eve göç ettiler. Yeni kiracın hiç çıkacağı benzemiyor" dedikçe önce kızarıyor, sonra da şu yanıtı homurdanıyordu. Ne abdest, ne oruç, ne namaz. Karılı erkekli, çoluk çocuk, hepsi akşamdan sabaha kadar sarhoş. Ayol onlara ecinli değil, şeytan bile görünmez.